Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim sabah kahvaltısı için bol biberli, domatesli, sucuklu bir tarifim var. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle tavayı ocağın üzerine götürdüm. Ocağın altını yaktım. Bir çay bardağı sıvı yağını içine boşaltıyorum ve yarım yemek kaşığı da tereyağını ekliyorum. Erimeye bırakıyorum. Şöyle yağ eridikten sonra yarım kilo biberi yıkadım ve böldüm. İçine boşaltıyorum. Şöyle biberleri ikiye böldüm. Şu şekil doğradım. Ve şimdi birazcık biberlerin kızarmasını bekliyorum. Biberleri biraz kızarttıktan sonra yarım kangal sucuğu ikiye böldüm, doğradım ve şimdi içine boşaltıyorum. Birazdan sucuklarla beraber kızartıyorum. Evet arkadaşlar, biraz sucukları da kızarttıktan sonra şimdi bir kiloya yakın domatesi küçük küçük doğradım. Üzerine boşaltıyorum. Şöyle üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle kaşığın ucuyla pul biberi ekliyorum. Biraz acı olduğu için az ekliyorum. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biberini ekliyorum. Bakın domatesleri de şöyle iyice pişirdim koyduktan sonra ve şimdi üzerine küp küp doğramış olduğum kaşar peynirlerini ekliyorum. Bakın biraz kaşarlar eridikten sonra ocağın üzerinde aldım. Gerçekten o kadar güzel oldu ki tam sabah kahvaltısı için, pazar kahvaltısı için harika fikir. Denemenizi tavsiye ediyorum. Tam ekmek banmalık. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.